Şemadan gelen düşünceleri yakalayınca, işte mesela kusurluk şemasından gelen düşünceler, aptalın tekisin, yine o eleştirel, yargılayıcı ses diyor ki eleştirel iç ses diyoruz biz buna daha çok. Sen aptalın tekisin, hiçbir şey beceremiyorsun, her şeyi berbat ediyorsun, işte becerikli de olamayacaksın, her şey çok kötüye gidecek falan diyen hani böyle bir sesi, düşüncenin yerine orada ne düşünebiliriz? Yani daha işlevsel olan şey ne olabilir? Ben de bir insanım, hata yapabilirim, eksikliğim olabilir. Bu benim aptal bir insan olduğum anlamına gelmiyor ya da salak birisi gibi olduğum anlamına gelmiyor. Bu sadece benim bir insan olduğumu ve hata yapabilir olduğum anlamına geliyor diyerek bunun gibi yerine koyabileceğiniz alternatif inançlar üretmeye çalışabilirsiniz. Eleştirel düşüncelerinizi yakaladığınız ya şemadan gelen. Böyle düşünüyor olmanın artılarını ve eksilerini kağıda dökün. Yani bu düşüncenin size sağlamış olduğu ne gibi bir fayda var? Yani nasıl bir fayda sağlıyor olabilir? Ya da tam tersi, yani böyle düşünüyor olman gerçekten durumu değiştiriyor olacak. Yani hani işte aptalım, salağın tekiyim falan gibi var olan durumla alakalı bir değişiklik gerçekleştiriyor olacak mı? Böyle düşünüyor. Bunun aynı zamanda aptalım, salağım gibi düşündükten sonra gerçekten ruhsal enerjinizde nasıl bir etkileşim oluyor? Yani kendinizi o yaptığınız hata ya da yanlış ya da ne bileyim eksiklik doğrultusunda daha enerjik, daha çözüm odaklı, daha böyle bir yüksek bir hissiyatın içerisinde mi geçiyorsunuz? Yoksa tam tersi daha çökkün, daha enerjisiz ve daha motivasyonunuzun dibe çöktüğü bir duruma mı geçiyorsunuz? Bunu mutlaka yeniden bir check etmeye çalışın arkadaşlar.